Anılması için elimizden geleni en iyi şekilde yapacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Kıymetli başkanlarım, hiçbir şekilde birbirimizi ötekileştirmeden birlikte hareket ediyor olacağız. Çünkü biz Zeytinburnu'nun en güçlü kuruluşuyuz. Farklı fikir ayrılıkları yaşasak bile hiçbir şekilde bizim birbirimize vermiş olduğumuz değer ve saygının önüne geçmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlarım, sözü fazla uzatmadan hepinize saygılarımı sunuyorum. Sonuç ne olursa olsun sizlere karşı olan sevgim, saygım, samimiyetimin değişmeyeceğini bilmenizi istiyorum. Seçimin sonucunun Zeydef ailesi için, Zeytinburnumuz için hayırlı olmasını diliyorum. Davetime icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Ee, tüm samimiyetimle söylüyorum. Hakikaten hiçbirinizin birbirinden ayırmıyorum ve hepinizi çok seviyorum. Başım üstüne geldiniz, hoş geldiniz. Ee, özür dileyerek e, Mehmet Başkanıma da e, o şekilde ayrılmıştık ama sanırım kopukluk oldu.
Bizim şu anki başkanımız, her zamanın mevcut başkanımız ve genel başkanımıza mikrofonumuzu veriyoruz. Konuşmayı veriyoruz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.